Bunlar arkadaş da daş bagajda Kalaş cano yavaş sabret ya da savaş. Geçmişimi sorma yenim kadar pis. Galatasaray forma yazın Hilton Paris. Velio Kosovo Stoni Irakis.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Bayağı da çekmiyorum.
Ben de çekeceğim.
vlog çekeceğiz. B M X vlog çekeceğiz.
Kolum kalkmıyor.
Bir tane daha eleman gelecek B M X'le ama onunki bir sen filan herhalde. Sonra bu, bu eleman da var bugün. Çek bakalım sen de şınav çek.
Çekelim bakalım.
Kolumu hissetmiyorum ya.
Neyse burada şınav çek koysun. Ben de bisikletlere göstereyim. Bu Levent'in bisikleti. Bu Eren'in. Bunun. <laughs> Bu da bizim arkadaşlar. Şimdi Ahmet Brah gelecek. Kaktili Ahmet. Kaktili Ahmet geldikten sonra bir yerlere gideceğiz ama nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Onlar gelsin sonra açacağım kamerayı bir daha.
Hadi beş tane daha.
At bakalım. Oğlum daha kaç kişi gelecek?
Az kişi gezmiyor bu ya.
Bütün şehir illegal ve hepsi tanıdık. Merak Emin.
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 Şiş.
Arkadaşlar Çamlık'tayız. Rampaya geldik. Transferimsi bir şey yapmış arkadaş. Şuraya da mal gibi bir rampa yapmışlar.
Ha, o işte yaptı orayı.
<clears throat> Buradan atladım kayış gibi arkadaşlar.
Orası da
Buradan hızlanıyoruz. Böyle geliyoruz. Buradan uçuyoruz. Herkesi bekliyoruz Denizli'ye. B M X'le bile atlanıyor ama freniniz olması lazım yoksa ölürsünüz.
Ya Emin. V G E Emin.